İyi gidiyoruz. Ve sırada 300 bin lira değerindeki 10. soru var Ceza. Soru geliyor. Malatya adının Hititçe'ye dayanan kökeni ne anlama gelmektedir? A. Kayısı diyarı. B. Nehir kıyısı. C. Bal ülkesi. D. Güneş bahçesi. Baban nereliydi?
Üsküdar.
O da doğma büyüme Üsküdarlı.
Dedem de doğma büyüme Üsküdar'da.
Ha, bayağı Üsküdar.
Ondan daha öncesi mesela İç Anadolu Çankırı'ya da öyle ama hiç öyle bir bağlantımız ya da toprak sadece lafta yani sözde vardı yani orada olduğumuz. Ama genelde hep Üsküdar'dır yani. Yani Malatya'nın kayısı olarak anıldığını biliyoruz.
Ne dersin, bir fikrin var mı?
O zamanlarda da kayısı var mıydı acaba Malatya'da mesela? Şimdi onu düşünelim Hititçe milattan önce o dönemlerde de. Kayısı diyarı bence
Hititçe'ye dayanan kökeni. Güzel soruymuş. Bütün Malatyalılar şimdi ekran başında. Bu arada benim babam Malatyalı, o yüzden soru beni çok ilgilendiriyor.
öyle mi? Şimdi kayısıyı mesela çok yakın bağdaştırıyorum tabii ki Malatya'yla ilk başta.
Nehir kıyısı. Bunu telefonda bilebilecek biri var mı? Şu jokerlerimizi bari bir işe yaratalım.
Evet ya, onu soralım o zaman. Birini evet arayabiliriz.
Ne dersin?
Joker kullanabilirim.
Görelim mi jokerlerimizi?
Tamam.
Peki jokerlerimizi görüyoruz hemen. Barış Çakmakçı, Cenk Turanlı, Kemal Can Yayalar.
Cenk Turanlı'yı arayalım.
Peki. Neyin olur?
Cenk Turanlı müzisyen arkadaşım. Aynı zamanda orkestramın da basçısı. Türkiye'nin en iyi basçılarından biridir aynı zamanda. Kes grubu, Malt grubunun da üyesi, kurucularından.
Cenk nereli acaba? Merak ettim. Malatya'da çıkarsa harika. <laughs>
Tamam, vallahi Malatyalı olmadığını biliyorum.
Hayır canım, her Malatyalı da bunu merak etmiş midir? O da önemli tabii. Nereye dayanıyor acaba bu at diye.
Cenk'e sorabiliriz.
Bakalım Cenk ne diyecek? Cenk merhaba, Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni. Bu kadar yoğun ve önemli bir gecede telefonunu açtığın için teşekkür ederiz önce.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar öncelikle.
İyi akşamlar. Cenk nerelisin?
İzmir, Bergama.
Peki birazdan soruyu duyunca anlayacaksın bu soruyu sana niye sorduğumu. Hazırsan şimdi cezayla ve soruyla 30 saniyeliğine seni baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Bro, Malatya adının Hititlere dayanan kökeni ne anlama gelmektedir? Malatya adının Hititlere dayanan kökeni ne anlama gelir?
Evet, şıkları.
Kayısı diyarı, nehir kıyısı, bal ülkesi, güneş bahçesi.
Aa, D neydi abi, bir daha söyle.
Kayısı diyarı, nehir kıyısı, bal ülkesi, güneş bahçesi.
Ha? Bal ülkesi.
Ne?
Bal ülkesi abi. C, C. Bal ülkesi.
C. Bal ülkesi son kararım.
Enteresan. Bal ülkesi dedi.
Evet.
Evet, bugüne kadar bunu merak etmeyen bir sürü Malatyalı da bu sayede bunu öğrenmiş oldu.
Öğrenmiş oldum. Evet, bunu unutmam mesela.
Bal ülkesi. Güzelmiş. Bir kere daha sevdim. <sighs> Şimdi...